Bu dersimizde benim de yeni keşfetmiş olduğum bir özelliği göstermek istiyorum. Bir alt form. Yani kendimizden bir alt form ekliyoruz. Bunun için hemen Access programımı açtım. Ne demek istediğimi ben hemen anlatmak istiyorum size. Şimdi başlangıç sayfamda benim girmiş olduğum değerlerin hepsi görünsün mesela. Bir alt form şeklinde şuradaki öğrenciler alanına girmiş olduğum değerlerin hepsini göstersin bana. Bunun için şurada tasarım görünümünde bir düğme var arkadaşlar. Şurası. Alt formu alt rapor demişiz. Şurayı şöyle seçtim mesela. Şurada dosyalarımızı taratıyor bize. Bir 30 saniye falan bekleyelim biz burada. Ona gerek de kalmadı. Mesela burada var olan tabloları veya sorguları kullanabiliyoruz. Ya da var olan bir formu da kullanabiliyoruz burada. Ben bir tablo göstermesini istiyorum ve bunun içinde öğrenciler tablomundaki öğrencilerin hepsini göstersin bana. Son dedim. Evet, şu şekilde bana gösterdi. Bakın ben bunu bir otomasyonda kullanabilirim mesela. Bütün girmiş olduğumuz verileri biz burada otomatik olarak kayıt altında tutabiliyoruz. Ki nasıl olur? Şöyle olur. Mesela öğrenciler tablomu açtım ben. Pardon, tablomu diyorum. Öğrenciler formumu açtım. Şimdi 3 mesela adı deneme, deneme 2, sınıfı 11, bölümü de bize veri tabanı olsun. Kaydettik ve kapattık. Şimdi biz burayı yenilememiz gerekiyor arkadaşlar görmesi için. Şurada tümünü yenile özelliğini kullanarak görmüş olduğunuz gibi verilerimizi de gösteriyor. Bu çok güzel bir özellik. Ben bunu yeni keşfettim dediğim gibi. Bilmiyordum ben daha doğrusu bunu. Gördüğüm güzel olmuş. Sevdim bu özelliği. Evet arkadaşlar, bu da bu kadardı. Şuradan dilerseniz kendi programlarınızda ya da şöyle diyelim veri tabanlarınızda bayağı bir ilerleme sergileyebilirsiniz. Diğer derslerimizde görüşmek üzere.